seksen yıllık fetihleri sekiz yıla sığdıran padişah, Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on iki yılında Osmanlı tahtına çıktığında devlet içeride ve dışarıda büyük tehditlerle karşı karşıyaydı. Ancak Yavuz Sultan Selim kararlılığı ve cesaretiyle Osmanlı'yı kısa sürede bir süper güç haline getirdi. Önce İran'daki Safeviler ile karşı karşıya geldi. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı Osmanlı'nın en büyük zaferlerinden biri oldu. Bu savaşın ardından Doğu Anadolu Osmanlı toprağı haline geldi ve Safevi tehdidi büyük ölçüde ortadan kalktı. Ama Yavuz'un gözü daha da büyük hedeflerdeydi. bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi yıllarında Memlükler üzerine sefere çıktı. Önce Mercidabık Savaşı'nda Suriye'yi, ardından Ridaniye Savaşı'nda Mısır'ı fethetti. Bu fetihlerle Osmanlı İslam dünyasının lideri haline geldi ve Halifelik Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim'in sadece sekiz yılda başardıkları Osmanlı'yı bir dünya gücü haline getirdi. Onun dehası ve cesareti Osmanlı'nın en güçlü döneminin kapılarını açtı.